Türkiye-İsrail ilişkilerinin gemi baskınıyla daha da gerginleşmesi üzerine Türk mühendislerinin eseri olan insansız hava aracı Çaldıran yeniden gündeme geldi. Özellikle terörle mücadelede kullanılması hedeflenen Çaldıran kendisine verilen komutu aynen uyguluyor. Çizilen rota, rotaya göre kendisi havalanıyor, rotasında gidip tekrar geri dönebiliyor. İşte İsrail Heronlarının yerini alması beklenen yüzde yüz Türk yapımı Çaldıran.
Çaldıran insansız hava aracı, mini insansız hava aracı, mini robotik insansız helikopter. İşte Türkiye'nin yüzde yüz yerli malı insansız hava araçları. Artık Türkiye, İsrail ve Amerika'dan sonra insansız hava aracı üretebilen üçüncü ülke.
Artık ülkemizde kendi beyin sermayemize, kendi imkanlarımızla bu hava aracı sistemlerini tüm mühendislik Ar-Ge aşamaları ve ürün aşamalarıyla yapabilecek kabiliyete sahibiz. Teknik özellikler açısından hiçbir eksiğimiz yok, hatta fazlamız var.
Yani Heronların papucu dama atılacak çünkü artık yerli Heronlar var.
Çaldıran taktik insansız hava aracı taktik seviye bir e, hava aracı. on sekiz bin fit uçuş irtifası, on saat uçuş süresi, yüz elli kilometre haberleşme menzili gibi özellikleri var. Ama bu hava aracını diğer rakiplerinden öne çıkaran özellikler arasında, örneğin bu hava aracı Heron, İsrail'den satın alınan Heron muadili bir insansız hava aracı sistemi ama bu gördüğünüz hava aracı sistemi tamamen yine bizim e, Türk mühendislerince her yönüyle e, özgün olarak geliştirilmiş, mühendisliği, Ar-Ge'si özgün olarak yapılmış bir sistem.
Çaldıran insansız hava aracı yüz elli kilometre menzile sahip ve kamera görüntülerini keşif için yaptığı kamera görüntülerini on saat boyunca kaydedebiliyor ve kaydolan o görüntüler an be an işte gördüğünüz bu yer kontrol sistemine aktarılıyor.
Türk casusu uçaklarının özellikle de Güneydoğu Anadolu bölgesinde terörle mücadelede kullanılması hedefleniyor. Gece gündüz taktik keşif yapabiliyor, uçak, helikopter ve karadan ateşlenecek güdümlü füzelerin yerlerini tespit ediyor, termal kamerasıyla istihbarat toplanan bölgedeki insan hareketliliğini anında bildiriyor.
Gördüğünüz hava aracı on beş kilometre menzile, gece ve gündüz yakın menzilde keşif amaçlı olarak kullanılan bir hava aracı sistemi. Türkiye Cumhuriyetimiz tarihinde silahlı kuvvetler envanterine girmiş ilk hava aracı sistemi. Bu yönüyle bir ilke adım atmış bir sistem.
Son derece başarılı. Gördüğünüz gibi ekranda şu an sizin görüntünüzü görüyoruz. Aynı bu şekilde keşif ve istihbarat maksatlı olarak kullanılıyor. Elden atılıyor. Elden atıldıktan sonra otomatik kalkış özelliğiyle kalkış, daha sonra otomatik uçuş ve daha sonrasında paraşüt veya gövde üzerine otomatik iniş kabiliyetine sahip.
Türk casus hava araçları hem uzaktan kumanda hem de bilgisayarlı otomasyon sistemiyle kontrol ediliyor.
Ülkemiz olarak tam bağımsızlık vizyonuna bağlı kalmamız için bu ve bunun gibi kritik teknolojiler artık ülkemizde tamamen Türk mühendislerince geliştirilmesi gerekmektedir.
İşte bu görüntülerde yerli heronların tanıtıldığı Efes iki bin on askeri tatbikatından.
Oyuncak gibi ama değil, büyük işler beceriyor. Cumhuriyet Halk Partisi